Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Takı Yap'ın Mart ayında yayınladığı videoların bir özetini paylaşıyorum.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Çoraptan bir bebek çalışması yapacağız.
Ayın ilk videosu üç Mart iki bin yirmi bir'de yayınlandı.
Gördüğünüz çorap
Çoraptan Bebek Nasıl Yapılır adlı bir videomuzu daha önce kanalda yaptığımız anketlerde diğer hobilere yer verelim mi diye sorduğumuzda yüzde elli oranında evet cevabı almıştım.
şu topuk kısmından olarak dikeceğim arkadaşlar. Dikme işlemini tamamladım. Şimdi buradan kesip
Ama bu videonun izlenme oranları çok düşük olduğu için bir daha bu tip videoları paylaşmayı pek düşünmüyorum.
bebeğimizin kemer kısmı tamam. Şimdi baş kısmına geçeceğim.
İleride belki daha değişik videolarda paylaşma imkanımız olur.
Şimdi kafayla arkadaşlar. Böylece çoraptan bebeğimiz hazır arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum.
altı Mart'ta yayınlanan ayın ikinci videosu iğne ile leopar desenli hapishane işi bileklik nasıl yapılır idi.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bir arkadaşımızın yapmış olduğumuz yaka kolyede kullandığımız leopar yorum atarak bizden istemiş olduğu hapishane işi üzerindeki leopar uygulamasını burada yapmak dört istiyorum.
Bu videomuz çok ilgi gören hapishane işleri videosu oldu. Daha önce tığ ile
Turuncu boncuktan sonra da dört kahve boncuk alacağım.
yapamayanlar için iğne ile hapishane işi videolarını paylaşmıştım ve tekrar bu tip videolara devam etmeyi düşünüyorum.
Şu ikinci şeklimiz. Bir turuncu boncuktan sonra hemen bir kahve ile ikinci şeklimize başlıyorum. Hapishane işi leopar desenli bilekliğimizin desenleri bu şekilde oluştu. Ben içine çelik tel geçiriyorum ve boncuk dolduruyorum ki şu kırılmalar olmasın diye ve kapamalarla tamamlıyorum. Diğer videolarımda bunların nasıl yapıldığı konusunda bilgi vermiştim.
Ayın üçüncü videosu on üç Mart'ta yayınlandı.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Yeni başlayanlar için miyuki
Bugün emoji çalışması yapacağız. Yalnız bunları minik yerine büyük boncuklarla yapacağım ki daha gördüğünüz gibi emojimizin yarısı tamamlandı.
boncuktan emoji yapımı adlı bu videomuz oldukça ilgi gören videolar arasına girmişti.
Buradan devam etmem lazım. Eğer bunu bileklik olarak yapacaksanız buraya bir kulp yapmanız gerekiyor.
Kalp gözlü emojimiz tamamlanmış oldu. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz penguen figürünü yapacağız. Arkadaşlar buraya kadar iri boncuklarla yaptığımız penguen figürüne buradan itibaren miyuki boncuklarla
yirmi Mart'ta yayınlanan yeni başlayanlar için miyuki penguen figürlü
şu sıradayız. Mavi, siyah, tekrar göz bebeği siyahı, beyaz, siyah, siyah, mavi.
peyote bileklik, kolye, küpe yapımı videomuzda oldukça ilgi gören videolarımız arasına girdi.
Şimdi burada dört tane şu boncuğun yerine boş bırakıp yapacağım. Bu nedenle şu boncuğa geleceğim.
Bu tip videoları devamını getireceğimizi düşünüyorum.
Ya da iki tarafına kulp yaparak bileklik ya da halka haline getirebilirsiniz arkadaşlar.
Şubat ayının özetlerini yayınladık. Bu ayda yaptığımız videoların kısa bir tanıtımını hızlı bir şekilde görüyorsunuz.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Ayın son videosu ise yirmi dört Mart'ta yayınlanan
Bugün gördüğünüz Miyuki'den baykuş desenini iri boncuklarla yapacağız.
Miyuki Baykuş figürü nasıl yapılır konulu videomuz oldu.
Bu boncuğun içindeyiz. Dönüyorum şu boncuğa
Bu videomuzda baykuş figürünü detaylı bir şekilde anlatımını paylaştık. Mart ayında yayınladığımız videolarımız bunlardı. Başka paylaşımlarda görüşmek üzere.
tekrar
Hoşça kalın.
yeşil renk. Şu renkler göz bebeği çukurları rengi.
Burada da yine yeşil renkle gidiyorum. Bunu miyuki boncukla yaparsanız daha düzgün olacaktır. İri boncuk kullandık. Boncukların delikleri geniş olduğu için biraz kaymalar olabiliyor. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.